Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatüh. Değerli gönüldaşlarım ve dahi kardeşlerim. Yeniden siz değerli gönüldaşlarımla bu güzel yerde beraber olmanın mutluluğunu, beraber olmanın hazzını yaşıyoruz. Bu mutluluğu ve hazzı yaşatan Allah Azze ve Celle'ye hamdü senalar olsun temennisiyle bugünkü muhabbetimize başlıyoruz. Hayat değerli gönüldaşlarım bazen öyle serüven bir halinde gelip geçiyor ki bir bakıyorsunuz, gelmiş geçmiş bitmiş gitmiş. Dün var olan bugün yok oluyor. Dün hiç ortada yokken bugün var olanlar var. Şekil adı olduğu gibi. 45 yıllık ömrüm var. 46 sene önce yoktum. Babam da 2 sene önce yoktu gibi gibi. Değerli gönüller, belki yarın olamam, onu bilmiyorum. Ne zaman vefat ederim onu bilmiyorum. Şimdi değerli gönüldaşlarım, bunu niye söylüyorum sizlere? İnsan unutkan bir varlıktır. Aslında unutması da güzel bir şeydir. Düşünsenize bir beyin unutmuyor. Sadece hatırda kalmıyor, akılda kalmıyor. Yoksa beyin 2 terabaytlık çok ciddi bir şey. Yani çok büyük bir alana sahip. İnsanın doğumundan ölümüne kadar ki her şeyin beyinde tutulduğu bir sistemdir. İnsan aslında bir kompütürdür. Yani beyinde var, yaşadığı ne varsa ınga demenden eşhedü en la ilahe illallah diyene kadar ki o bölüm, yani ilk annenizin karnından doğduktan sonra aldığınız nefesten son an dediğiniz nefese kadar ki olan bölümün tümü beyinde kayıtlıdır. Böyle bir geniş bir 2 terabaytlık çok geniş bir şeydir bu. Yani 2 terabayt diyenler var, 1 terabayt diyenler var, 5 terabayt neyse çok önemli değil. Ama hepsi beyinde var. Ama insanın hatırına gelmez bazı şeyler, unutkanlık. Unutkanlığın bir diğer tarafı da şudur değerli gönüldaşlarım. Mesela bir insan bir iş yapmak istiyor ama unutuyor. Mesela diyor ki yarın ben işte Mehmet Kasadar Hoca'yı arayacağım diyor. Ama unutuyor. Veya işte akşamleyin ben eve giderken hanımıma bir gül alacağım diyor. Ama unutuyor. Veya işte okulda okuyor, derslerine çalışıyor ama akşamleyin çalıştığı dersi sabahleyin unutuyor. Değerli gönüldaşlarım, böyle sistem var. Dolayısıyla insanlarda değerli gönüldaşlarım bir unutkanlık var. Şimdi değerli gönüldaşlarım, bugün ben size dikkat dağınıklığı ve unutkanlığı, çok çabuk unutulan, dikkat dağınıklığı olan özellikle öğrencilerimiz, özellikle böyle iş insanlarımız, bakın iş adamı demiyorum, iş insanlarımız, kadınlarımız, erkeklerimiz, çalışan insanlarımız, öğreten, öğrenen insanlarımız. Mesela değerli gönüldaşlarım, bir öğrenci düşünün. Öğrenciye hocası anlatıyor, hiçbir şey anlamıyor, akılda hiçbir şey kalmıyor.
Dikkat dağınıklığı. Anlamıyor. Söylediğini anlamıyor. Bakmakla görmek arasındaki fark gibi. Anlamıyor. Anlatıyor hoca. İşte şu matematik dersindeki şunun karesi budur diyor. Şu rakamın karesi budur diyor. Anlamıyor ki çocuk. Dikkati dağılmış. Cismani olarak orada ama beyin olarak başka yerde o çocuk. Veya değerli gönüldaşlarım, bir şeyi okuyoruz, ezberliyoruz veya bir şeyi dinliyoruz. Az sonra hiçbir şey kalmıyor akılda. Aman Allah'ım. Çok sıkıntılı bir şey bu değerli gönüldaşlarım. Niye çok sıkıntılı bir şey? Çünkü tekrar tekrar aynı şeye dönmek zorunda kalıyoruz. Mesela değerli gönüldaşlarım, açıyoruz Kur'an-ı Kerim'den. Ve kâle firavun ı'tûnî bikulli sâhirin alîm. Felemmâ câ'es-saharatu kâle lehum Mûsâ elqû mâ entum mulqûn. Felemmâ elqav kâle Mûsâ mâ ci'tum bihi's-sihr. İnnallâhe seyubdiluhu. İnnallâhe lâ yuslihu amelel müfsidîn diye okuyoruz. Bir saat sonra Allah Allah biz nasıl okumuştuk diyorsunuz mesela. Veya değerli gönüldaşlarım, elinizde bir liste yok. Evden çıkıyorsunuz, diyorsunuz ki işte bir kilo şeker alacağım, bir kilo salatalık alacağım, işte bir tane karnabahar alacağım, bir tane işte gazlı içecek alacağım. Markete gidiyorsunuz, unutuyorsunuz. Arıyorsunuz hemen. Alo, neydi ya bunlar? İşte bu bir hastalık değerli gönüldaşlarım. Bir, dikkat dağınıklığı. İki, çabuk unutma diye bir hastalık var. Terimi var bunun. Dolayısıyla değerli gönüldaşlarım, bugün bunu manevi yolla tedavi etmeyi anlatmaya gayret göstereceğim size. Böyle olanlar varsa muhakkak ve muhakkak ne yapsın? Beni şu anda dinlesinler, takip etsinler, ezberlesinler. Nasıl olacağını ben öğreteceğim size. Öncelikli olarak ne yapıyoruz? Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim diyoruz. Şimdi insan, dikkat dağınıklığı olan insanlar veya çabuk unutan insanlar ne yapması lazım? Ya Alimu Celle Celaluhu, Ya Alimu Celle Celaluhu, Ya Alimu Celle Celaluhu, Ya Alimu Celle Celaluhu diye Esma-ül Hüsna çekmesi lazım. Efendim kaç tane? 50 tane, 100 tane, 5 tane, 5000 tane. O hastalık geçene kadar. Ya işte benim çocuğum var. Çocuğum nasıl çekecek bunu diyorsanız yapılması gerekeni ben söyleyeyim size. Bir bardak su, bildiğiniz bir bardak suyu şöyle önünüze koyun. Değerli gönüldaşlarım, bir bardak suyu önünüze koyun. Koyduktan sonra Ya Alimu Celle Celaluhu diyerek ne yapın? O esmayı çekin. Efendim ne kadar çekeceğiz? 100 tane çekin. Sonra onun nefesini çocuğunuza içirin. Bir de değerli gönüldaşlarım, Kur'an-ı Kerim'de En'am suresinin 3. ayeti var. La tudrikuhul ebsar ve huve yudrikuhul ebsar ve huvel latiful habir. Gözler onu idrak edemez. O gözleri idrak eder. O bütün ayrıntıları bilendir. Her şeyden haberdardır. La tudrikuhul ebsar ve huve yudrikuhul ebsar ve huvel latiful habir. En'am suresi 3. ayeti. Ne yapın? Aynı şekilde okuyun. Aynı şekilde okuyun. Bunları okursanız eğer Ya Alimu Celle Celaluhu En'am suresi 3. ayeti okursanız, hayatınızın içine bunu alırsanız unutkanlığınız azalır, dikkat dağınıklığınız azalır. Efendim çocuklara biz bunu kendi çocuklarımız var işte okuyan çocuklar özellikle böyle yaşı işte 8 ile 15 olan böyle hareketli olan hızlı olanlar var ya gençler böyle çocuklar var ya bizim çocuk bizde de var bir tane öyle bir çocuk. Böyle 13 yaşında o da böyle hareketli ya hocanın anlattığına bakmıyor bile, düşünmüyor. La oğlum, la oğlum yapma diyorum ama arada yapıyor. Ne yapacaksın? Ya kızım yapma diyorum gene yapıyor. Diyorum ki bugün öğretmen ne anlattı? Şöyle yapıyor. Şöyle bir kafayı kaldırıyor, yukarıya bakıyor. Ne anlatmıştı ki diyor. Çünkü dikkat dağınıklığı var. Öyle bir derdi yok çocukların maalesef. Diyorum ki bugün diyorum ne ders işlediniz? Şöyle bakıyor yukarıya oğlum yukarıda yazmıyor ki. Yukarıya niye bakıyor? Yazmıyor ki. Onun için bunlar tabii çocukluklar böyle normaldir. Ne yapacakmışız değerli gönüldaşlarım? Ya Alimu Celle Celaluhu esmasını günde 100 tane en az çekeceğiz. Ve bir bardak suyu üfleyeceğiz. Onu çocuğumuza içireceğiz. Bir de La tudrikuhul ebsar ve huve yudrikuhul ebsar ve huvel latiful habir ayeti kerimesini de okuyacağız. Allah'ın izniyle. Bu sefer ne olacak değerli gönüldaşlarım? Bir, dikkat dağınıklığımız azalacak. İki, çabuk unutma hastalığını azaltmış olacağız vücutta. Şöyle düşünün değerli gönüldaşlarım. Çocuktaki dikkat dağınıklığı %50 azaldığını düşünün. Otomatik olarak başarı grafiğinin %50 arttığını göreceksiniz. Yani diyelim evde unutuyor devamlı, unutuyorsunuz bir şeyleri devamlı. Mesela bir saat önce bir şey yapmışsınız, unutuyorsunuz. Düşünün %50 azaldığını düşünün. %50 unutmamış oluyorsunuz. Dolayısıyla hayatınız rahatlamış oluyor. Güzelleşmiş oluyor. Değer kazanmış oluyor değerli gönüldaşlarım. Onun için bu çok önemli. Ne yapıyoruz? Bir, çok çabuk unutanlar için. İki, dikkat dağınıklığı olanlar için, özellikle çocuklarımız için ne yapmamız gerekiyormuş? Ya Alimu Celle Celaluhu esmasını okumamız gerekiyormuş. Ayrıca En'am suresinin 3. ayetini de okumamız gerekiyormuş. Bizden bugünlük bu kadar. YouTube kanalımıza üye olmayı, izlemeyi, izlettirmeyi, başkalarına da teklif etmeyi ve o insanlarla da paylaşmayı, kanalımızı paylaşmayı unutmayın diyorum.
Allah'a emanet olun, kalın sağlıcakla.